Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Kanada'dan, Montreal'den yeni bir video ile tekrardan sizlerin karşınızdayım. Arkamda çok güzel bir manzara var. Videonun başlangıcını burada yapmak istedim. Bugün Kanada'da, Montreal'de havai fişek gösterisi olacak. Yaz aylarında belli başlı bazı günlerde havai fişek gösterileri oluyor burada. Ve siz de zaten videonun devamında göreceksiniz. Arkamda şu anda benim Old Town, yani Old Port bölümü var. Şimdi sizlere isterseniz etrafı göstereyim. Evet, ilk önce sizlere şöyle bir etrafı göstermek istiyorum. Burada çok güzel bir tane dövme dolap var. İnsanlar buraya geliyor, böyle biniyorlar. Bayağı güzel bir manzarası oluyor en yukarısından. Sonra burada bakın insanlar yunuslara biniyorlar böyle. Yani kayıklara. Sonra burada çok güzel böyle parklar falan var. Restoranlar, kafeler falan var. Burada şöyle bir manzara var. Yiyecek, içecek, sonra atıştırmalık falan yapıyorlar. Bazen bakın burada takıcılar oluyor. Yani böyle kolye, sonra hediyelik eşyacılar falan var. Sonra bakın şurada bir tane korsan gemisi var. Tam belli oluyor mu bilmiyorum da bakın burada şeyleri gözüküyor yani, etrafı, yanları. Sonra bakın burada bir tane zipline var. Tam şansıma video çekerken geldi. Birisi buradan zipline'e binmiş ve geçiyor. Yani burası çok güzel böyle. Ve dediğim gibi bugün çok güzel bir tane havai fişek gösterisi olacak burada. Gösteri birazcık daha arka tarafta olacak. Ta arkada çok daha büyük bir tane eğlence parkı var Montreal'de. Oradan olacak. Ama tabii çok yukarı doğru geldiği için havai fişekler her yerden buralardan gözüküyor. Ben 3 gün önce de olmuştu burası. 3 gün önce olduğum zaman ben tam şuradaydım. Ve buraya da gelmiştim. Buralar bayağı kalabalık oluyordu yani, ta şuradan başlıyor. İnsanlar buraya geliyor, fotoğrafa, videolar çekiyorlar havai fişekler için. Yani buradaki manzarası gerçekten çok güzel. Şu anda benim Montreal'de olduğum yer Old Port diye geçiyor arkadaşlar. Yani Old Town ve Old Port birbirlerine çok yakınlar. Ben şu anda Old Port'tayım. Burada yani suyu görüyorsunuz. Su buradan devam ediyor. Çok daha büyük yerleri falan var. Sağ tarafa doğru gittiğiniz zaman da limanlar var. Ben de şimdi buraya bisikletimle geldim. Gördüğünüz gibi bisikletim burada. İsterseniz bisiklete atlayayım. Sizlere şöyle bir etrafı göstermek istiyorum. Buradan gideceğim. Sonra ileriye doğru gideceğim. Oraları da göstereceğim. Gerçekten çok güzel yerler var. Evet, şu anda sahile daha çok yaklaştım. Yani şu anda liman kısmındayım. Şimdi sizlere etrafı göstereceğim. Çünkü gerçekten çok güzel bir tane manzara var. Ve şimdi sizlere etrafı gösteriyorum ve anlatacağım. İlk önce şu yandan başlayayım. Bakın mesela burada gözüküyor zaten limanın devamı da ileriye doğru gidiyor. Sonra bakın şurada bir tane bina var. Biz buraya gitmiştik arkadaşlarımla. Orası çok güzel böyle bir mimari olarak, yani architecture olarak çok ünlü bir yer. Yani bayağı güzel bir yer. İsmini tam hatırlamıyorum çünkü 5-6 ay önce falan gittik. Sonra burada işte dediğim gibi liman olduğu için böyle devam ediyor. Şu karşısı ada arkadaşlar. Yani buraya ada, yani şimdi sizlere daha detaylı göstereceğim şimdi birazdan. Burası ada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnsanlar buraya gidiyor. Şurası çok güzel bir tane park. Benim olduğum dönme dolap işte burada. Yani ben az önce onun önündeydim. Şimdi arka tarafa geldim. Arka tarafı da bu şekilde. Bakın şimdi burada da şöyle bir tane köprü var gördüğünüz gibi. Bu köprüyle insanlar dedim o parka, yani o adalı olan parka gidebiliyor.
Bugünkü havai fişekler tam buradan başlayacak arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir tane roller coaster ve Luna Park var. Yani eğlence alanı var. Oranın tam önünden şurada, yani tam suyun oralardan havai fişekler yukarı doğru atılacak ve çok güzel bir tane görüntü oluşacak. İnsanlar da buraya geliyor, böyle keyif yapıyorlar, oturuyorlar. Ben de şimdi buradayım. Şimdi burada bisikletimle geldim, gördüğünüz gibi benim bisikletim burada. Şimdi de Old Port'taki yeni bir yere geldim. Yani başka bir yere geldim. Şimdi sizlere etrafı göstereceğim. Bu sefer de Montreal'deki batı tarafındaki, yani Montreal'in batı tarafında kalan Old Port'un bölümlerini göstereceğim. Aşağıda zaten bazı feribotlar falan var, vapurlar falan var ve şimdi sizlere etrafı gösteriyorum. Evet, buradaki manzara da işte bu şekilde gözüküyor. Bazı insanların böyle yatları var. Çünkü Montreal'de bayağı büyük yatlar için otoparklar falan var. Mesela burada gözüküyor. Güzel vakit geçiriyorlar kendi şeylerinde, vapurlarında. Sonra bakın mesela burada limanların devamı gözüküyor. Tam burada bir tane vapur var. Buradaki vapur insanları böyle taşıyabiliyor arkadaşlar. Tam şu önümde bakın mesela sesi duyuluyor mu bilmiyorum ama şurada bir tane rooftop'ta parti var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. DJ gelmiş. İnsanlar da orada eğleniyorlar. Sonra downtown'da işte bu şekilde gözüküyor. Gerçekten çok güzel bir manzara var. Burası çok güzel bir manzara var. Ben Montreal'i gerçekten çok seviyorum. Downtown'ı, yani buraların her yerini artık ezberledim. Çünkü her gün ben buradayım. Zaten görüyorsunuz downtown'daki büyük binaları. Sonra bakın burada insanların kendi vapurları ve tekneler için özel park alanları var. Bazı insanlar da böyle jet ski'ye biniyor. Bu arada ben saati söylemeyi unuttum. Havai fişek gösterisi akşam saat 10'da başlayacak. 11'e kadar devam edecek. Yani 1 saat boyunca devam edecek. Şimdi ben de onu bekliyorum. Şu anda burada saat 6, 6.30. Yani 7'ye geliyor diyebilirim. 3 saat sonra havai fişek gösterisi başlayacak. Evet, az önce şurada duran vapur, tekne hareket etmeye başladı. Bakın bazı insanlar da burada jet skilerine biniyor. Az önce göstermiştim ve tekrar gösteriyorum. Bayağı güzel. Bakın şurada da var. Yani bayağı güzel ya. Ben çok seviyorum buraları. Burada parti devam ediyor. Tam şurada. Evet, sizlere daha detaylı göstermek için birazcık daha yakına geldim. Bakın ilk önce şuradaki şeyi göstereyim. Jet skiler herhalde buradan biniliyor. İnsanlar oradan kiralıyorlar herhalde. Ve bakın burada bir tane tekne şeklinde restoran var. Zaten içerisi gözüküyor. İnsanlar burada yemek yiyorlar güzel bir şekilde. Ve insanlar da şurada kuyrukta bekliyorlar. Yani sıra var. Dönme dolabı şuradan göstermek için ön tarafa geldim. Dönme dolap buradan çok güzel gözüküyor. Köprü de burada. Zaten benim şu anda yan taraflarım bayağı kalabalık. Yani burası bayağı yıkılıyor şu anda. Ve şurada dönme dolabın, yani şu dönme dolabın hemen arka tarafında kış olduğu zaman buz paten pisti oluyor. Ama yazın olduğu zaman tabii orada buz pateni olmuyor. Şu anda orada bir tane su alanı var. O şekilde duruyor. Kış olduğu zaman, yani kış geldiği zaman tekrardan orası da buz pateni olacak. Burada böyle patlamış mısır yeri var. Fiyatlarını da şöyle göstereyim. Şu şekilde. Tabii her şey İngilizce değil, Fransızca yazıyor. Çünkü Montreal'de daha çok Fransızca konuşuluyor ve fiyatları bu şekilde.
Patlamış mısırcıyı görünce dayanamadım. Ben de denemek için bir aldım. Şöyle küçük boydan aldım ve birçok farklı aromalısı vardı. Akşam oldu. Saat şu anda 9. Bir saat sonra havai fişek gösterisi başlayacak. Ben de birazcık daha güzel yerden izleyeyim diye öne doğru gidiyorum. Hemen burada şöyle bir Caribbean partisi buldum. Evet, şu anda geldim. Sizlere etrafı göstermek istiyorum. Çünkü yani Karayipler'den birçok ülkedeki kişiler sergi açmış. Evet, burada şöyle bir yer var. Sonra dönme dolap, az önce gösterdiğim yer orada. Şöyle bir yer. Acayip kalabalık, etraf yıkılıyor. Şurada bir tane konser alanı var. Şu anda saat 9.30. Akşam 9.30 oldu. Yarım saat sonra havai fişek gösterisi başlayacak. Ama şu anda benim olduğum yer çok güzel. Hiç ayrılmak istemiyorum çünkü bayağı yani güzel alanlar falan var. Bir de ben azıcık İspanyolca da biliyorum. Yani bazı kişilerle de konuşuyorum. Güzel oluyor. Hazır gelmişken buraya şunu da göstereyim. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir saat kulesi var.
Evet, şu anda havai fişek gösterisi sona erdi. Şu an herkes benimle birlikte dağılıyor. Şu, acayip bir kalabalık var ve şu anda karanlıktayım. Birazdan ışığa çıkacağım, daha güzel gözükeceğim. En son bölümde bayağı bir her şeyi yani fırlattılar. Bayağı güzel oldu. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Elimden geldiğince sizlere havai fişeklerin şovunu göstermeye çalıştım. Kanada'dan daha bir sürü videolar gelecek. Özellikle Montreal'den daha çok videolar gelecek. Çünkü ben Montreal'de yaşıyorum. O yüzden isterseniz kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bir sonrakilerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bu arada Kanada'dan daha fazlasını görmek istiyorsanız beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Oradan da birçok paylaşımlar yapıyorum. O zaman bir sonrakilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, bu arada herkes dediğim gibi gidiyor ve downtown'da akşam çok güzel gözüküyor işte bu şekilde. Efsane bir görüntü var, baksanıza.